Böyle Erzurumlar göçmüş gitmiş demişken bu hafta içerisinde şöyle bir dedim ki bakalım şu gurbetteki Erzurumlar neler yapıyorlar. Bu şehirde olan Erzurumlu bu şehirde var olan fabrika nasıl kapanır diye elinden gelen çabayı gösteriyor. Bu şehirde yaşayan esnaf Erzurum'da kazanıp sermayesini, ana kapital sermayesini artırdığı parayı şehir dışına, Bursa'ya, İstanbul'a, Ankara'ya, Kocaeli'ye nasıl taşırım diye düşünüyor. E peki buradan gidenler neler yapıyorlar? Bakın Erzurum'un en fazla yaşadığı şehir olarak Bursa öne çıkıyor. Erzurum'da birçok firma uzun yıllar vergi rekortmenleri listesinde ilk ona girmiş. Yine şehrin önde gelen kalantor kasaları olan işletmelerimiz. Bugün geldiğimiz noktada görüyoruz ki çoğusunun Bursa'da mutlaka bir yatırımı var. Ya Bursa biraz daha çoğunluklu olduğu için Bursa öne çıkıyorum. Tabii İzmit'te de var. Yani Kocaeli'de de var. Yalova'da var, İstanbul'da var, İzmir'de var, Balıkesir'de var, Ankara'da var. Ama ama genelde genelde bunun nasıl bir hikmetse sanki e, böyle herhalde Uludağ'dan kaynaklı, Palandöken'e benziyor ya Uludağ.
seksen bir ilimizde de var, evet.
Herhalde Uludağ'dan kaynaklı biraz daha Erzurum'a Bursa'yı daha çok benzetiyor Erzurumlu. Genelde Bursa'ya yerleşmişler. Yani Bursa'daki Erzurumlara bakıyorum. İnşaat sektöründe Erzurumlar ön plandalar. Gıda sektöründe Erzurumlar ön plandalar. Merak ettim. Dedim ki acaba Erzurum'da kazanıp gidip Bursa'ya yatırım yapıp ardından da ya Erzurum'a da bir tane çivi çakayım diye bir gün uçakla, otobüsle, kendi aracıyla şehrimize gelen birileri var mı? Bursa'dan Erzurum'a dönen hiçbir tane iş adamımız yok. Giden orada kalmış, giden orada kalmış. Bu şehirde kazanmış, götürmüş Bursa'ya yatırmış. Bu şehirde kazanmış, götürmüş Bursa'ya yatırmış. Bu şehirde kazanmış, Kocaeli'ye yatırmış. Bu şehirde kazanmış, İstanbul'a yatırmış. Yani gerçekten enteresan bir durumla karşı karşıyayız.
O zaman para göçü de olmuş.
Yani paramızı da almış gitmiş tabii ki. Yani bu şehrin bu şehrin parasını almış gitmiş.
Tabii para göçü.
Paradan da önemlisi, paradan da önemlisi beyin göçü. Çünkü yani parayı kazanan insan, zengin olabilen insan zeki insandır. E zeki insanımız da gitmiş. E şimdi dönüp baktığımızda bu şehre e, alışveriş merkezleri adı altında, büyük marketler adı altında küçük, orta boy işletmeler darmadağın olsun diye bir e, kapitalist düşünce, bir e, farklı bir düşünce hakim. İşte üç harfli marketlere bakıyorsunuz. Üç harfli marketler hangileri hepimiz biliyoruz işte.
Biliyoruz tabii.
Bu marketlere bakıyoruz. <coughs> Okul sezonu kırtasiye ürünü satıyor. Benim kırtasiyecim de köşede bekliyor ki benim kapımı bir kişi açacak.
Kış geliyor, mont satıyor, bot satıyor, kazak satıyor. Peki benim konfeksiyoncum ne satacak? Bir ulusal markete gittim, otolastik satıyor. Yani bakın diyorlar ki şu bizim kafaflardaki ayakkabıcılar kapansın. Bizim ara sokaktaki konfeksiyoncu mağazalarımız kapansın. Biz büyükler kazanacağız, küçükleri ayaklarımızın altında ezeceğiz. E sonra slogan oluşturuyoruz. Alışverişini yerelden yap.
Evet, yerel market.
Yerel marketlerimizden yapalım. Yahu yerel market de ayakkabı satıyor. Kırtasiye satıyor. Kasabın sattığı eti satıyor. Tuhafiyecinin sattığı e, ipliği satıyor. Yani yerel marketlerimiz keşke şunu yapsalar. Ben market ürünlerini satacağım, konfeksiyon koymayacağım. Ayakkabı satmayacağım. Kırtasiye barındırmayacağım. Hayır. Bizim yerel büyük marketlerimiz, zincir marketlerimiz var Yaşar Bey.
Evet.
Yerel marketlerimizin, yani küçük ve orta boy işletmelerimizin, kafaflardaki ayakkabı esnafımızın, işte Bakırcılardaki esnafımızın, Gürcü Kapı'daki esnafımızın satmış olduğu ürünleri yerel büyük marketlerimizde yapıyorlar. Yani şimdi üç harfli marketlerin yaptığıyla bizim büyük zincir marketlerimizin yaptıklarının arasında ne fark var? Bir otolastik yok. İşte o gün e, bir e, ulusal ulusal markada da otolastik vardı.
Onu da koymuşlar, onu da.
Bizim yerellerde bir o yok.
Evet, onu da koymuşlar.
Yani hele şu hemen televizyonumuzun dibinde bir market var mesela. O bir tarafta var.
Evet.
Ya içerisinde kuyumcu var, eczane var. Her şey var. Peki taş mağazalardaki esnafım taş mı yesin? Yani ayakkabı reyonu var. Kafaflardaki esnafım benim taş mı yesin? Okul açılacak. Gidiyorsun, kırtasiye malzemeleri var. Defterinden kalemine, silgisine her şey var. Peki kırtasiyeci esnafım taş mı yesin? E ondan sonra e, yerel büyüyecek. Yerel nasıl büyüyecek? Yerelde diyorsunuz ki sermayesi büyük olanlar büyüyecek, sermayesi küçük olanlar batacak. E bu, bu da milliyetçilik değil. Bu ne makro milliyetçilik ne mikro milliyetçilik. Bu sadece bizim eskiden ninelerimiz, dedelerimiz derlerdi ya, hep bene, hep bene.
Rap.
Bunun hani rep bene, rep bene mi derlerdi? Rep bene, rep bene. Ya tam rep sene de. E bu, bu taraftakine ne vereceksiniz?
Bir
E sonra da e, biz gurbete gittik. Allah yolunuzu açık etsin, gidin. Erzurum'da kazandık. Erzurum'da e, marketçiydik, kırtasiyeciyi batırdık. Erzurum'da marketçiydik, tuhafiyeciyi batırdık. Erzurum'da marketçiydik, konfeksiyoncuyu batırdık. E, hepsini batırdık. E, kazandığınız paralar nerede? Biz gidiyoruz Bursa'ya. Allah yolunuzu açık etsin. Nereye gidiyorsunuz? Biz gidiyoruz Kocaeli'ye. Allah yolunuzu açık etsin. Sonra da e, orada hatta bazı gelenlerin söyledikleri bir kelime var. Bu kelime de beni çok üzüyor Yaşar Bey. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Keşke daha önce gitseydik. Biz çok geç kalmışız. Niye geç kalmışsınız ya?
Ya kaz- parayı kazandınız, memleketinizi terk etmiş gitmişsiniz. Bir de Erzurum'a bazen ziyarete gelirsin ya da siz oraya gittiğinizde karşılaştıklarınız olursa keşke daha önce gelseydik. Biz çok geç kalmışız. Hatta ve hatta biraz da akıl hocalarına soyunanlar var.
Evet.
Siz de gelin. E burayı kime bırakalım? Burayı kime bırakacaksınız? Ya bu şey, yani bilmem kime bırakacaklar ama burayı kime bırakacaksınız?
Ruslara. Ruslara.
Ya bu şehrin e, ekonomisine kim bakacak? Bu şehrin siyasetine kim bakacak? Bu şehrin işte çıkıp kim benim gibi konuşacak, kim yazacak bu şehirdeki olayları? Terk edip gidelim. Siz de gelin. Tamam olur, başımız üstüne, biz de gelelim.
Peki Ender Bey, burada iktidara görev düşmüyor mu? İşte kalkınma görevlisi yani iktidara yani.
Şimdi iktidara ya da muhalefete elbette siyasi partilerin sorumlulukları çok yüksek.
He. He. Biraz daha he. Değil mi?
Ama şimdi siyasi partiler, şimdi birazdan belediyeleri konuşacağız.
Evet.
Belediyeleri konuşmadan önce şu gurbetteki Erzurumları bir bitireyim, döneyim. Şimdi bir federasyonla karşılaştım sosyal medyada. Bakın ismi çok garip. Ege bölgesi, Ege bölgesi derken İzmir, Balıkesir, Çanakkale, Muğla, Ege bölgesi Erzurum Dernekler Federasyonu.
Tabii.
Şöyle bir sosyal medyasını takip ettim. Yani Ege Bölgesi Erzurum Dernekleri Federasyonu böyle ismini kısaltmaya çalıştı herhalde, Erzurum Partisi koyacak. Sanki siyasi bir oluşum. Yani Milliyetçi Hareket Partisi gibi, İyi Parti gibi, Anahtar Parti gibi, AK Parti gibi sanki bir parti. Bir de başkanları var. Zakir Salmanoğlu. Sosyal medyaya bakıyorum. Yani gerçekten bir siyasi parti kur deseler Zakir Salmanoğlu'na bu kadar aktif olamaz.
Zorlanamaz. Evet.
Bakın son dönemlerde bir Anahtar Parti diye parti kuruldu. Zafer e, neydi? Ağırali, Yavuz Ağıralioğlu başkanlığında.
Yavuz Ağar
Vallahi billahi Ebe Ege bölgesinde Zakir Salmanoğlu kadar merkez olamaz. Sabah kah- kahvaltısına gidiyorlar. Bakın buraya yazmışım hepsini. Sabah kahvaltısını İyi Partililerle yapıyorlar. Öğlen yemeğini C H P'lilerle, ikindi çayını AK Partililerle oturuyorlar. Akşam yemeğini M H P'lilerle, hafta sonu da pikniğe kim rastlarsa onlarla. Yani ya Allah aşkına sizin ya çok ciddiyim ya, kahvaltıyı İyi Partililerle, öğlen yemeğini Cumhuriyet Halk Partililerle, akşam yemeğine M H P'lilerle beraberler.
İyi bir duyuru. Güzel bir duyuru. <laughs>
Hafta sonu da piknik yapacaklar. O gün de yanlarına kim rastlarsa.
Kim gelirse.
Yani ne merkez sol, merkez sol değil. Merkez sağ, merkez sağ değil.
Hiç de.
Erzurum hiç değil. Erzurum hiç değil. Ben buradan Ege Bölgesi Erzurum Dernekler Federasyonu Başkanı, ismi de uzun ki adam konuşurken bile yoruluyor. Zakir Salmanoğlu'na soruyorum.
Ama çok aktif bir baş.
Sayın Zakir Salmanoğlu Bey, Ege bölgesinde şu siyasi partinin yöneticilerine ayırdığın zaman kadar Erzurum'a hiç zaman ayırdım mı? Ya da gerek duydun mu Erzurum'a? Çünkü Erzurum Feder Erzurum Dernekleri Federasyonu Başkanısın. Ya da çok garip bir soru soracağım ama on puanlık hayat bilgisi sorusu. Erzurum'da ceketini çıkarıp asmak istesen bir tane çivin var mı? Bakın on puanlık hayat bilgisi sorusu soruyorum. Ege Bölgesi Erzurum Dernekleri Federasyonu Başkanı Zakir Salmanoğlu'na. Erzurum'a geldin. Ceketini çıkardın omuzlarından. Asacaksın, çaktığın bir tane çivi var mı? Yok ya. E ondan sonra ya biz Erzurum Derneği'yiz, İzmir'de çok kalabalığız. Hadi kahvaltıya gelin İYİ Partililer. Öğlen yemek saati geldi, Cumhuriyet Halk Partililerle bir oturalım. E ikindi çayına bir AK Partilileri çağırın gelsinler bakalım ne yapıyorlar. Akşam yemeğine gittiler, Milliyetçi Hareket Partilileri buldular. Her hafta sonunda piknikten hiç eksik olmuyorlar. Kim piknikte bir davul çalıyorsa, teneke çalıyorsa Ege Bölgesi Erzurum Dernekler Federasyonu orada. Yeter ki teneke sesi duysunlar. E sonra biz Erzurum'dan gittik. E İzmir'de, Balıkesir'de, Çanakkale'de, Bursa'da öyle iş yerleri açtık ki. Öyle zengin olduk ki. E sonuç? Erzurum'da ceketinizi asacağınız çiviniz yok, çiviniz. Yorulsanız oturacağınız tabureniz yok. Gece gidip kalmak için eviniz yok. E sonra biz Erzurum Dernekler Federasyonu Başkanıyız. Hay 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 hay.